Şimdi depremden önce yani ailemizle güzel bir hayatımız vardı. Yani en azından huzurumuz vardı. Evimizin içindeydik, yuvamızdaydık. Sorunlarımız oluyordu ama yine e, bu kadar değil. Depremden sonra çok değişti. Memleketimizi böyle yıkık kırık görmek çok zorumuza gitti. Her şey yıkılmış, insanlar perişan, aç, susuz, günlerce kaldılar. Yani onları görmek tabii ki bizi üzdü. Hayatımızı çadırda geçirmeye devam ediyoruz yani. Sorunlar olsa da yaşamaya çalışıyoruz.
Bir yirmi dört yılı e, birlikte eşimle beraber çok zor günler geçirdik, biriktirdik, evimizi aldık. Çok güzel bir yerde. Tam iki ay on gündü, yeni taşınmıştım. altı Şubat depremi yaşadık. Tekrar evimiz yıkıldı. İçerisinden hiçbir şeyi almadık ama önemli olan o değil yani. Çocuklarım, eşim çok şükür sağ kurtulduk. Çaresiz kaldık. Dua ettik, eşimle helallaştık, çocuklarıma sarıldık. Dedik bizi bulurlarsa hepimizi bir arada bulsunlar.
Eşim cezaevine girdiğinde yirmi beş yaşındaydı. Şu anda e, yirmi sekiz yaşında. Deprem olduğunda biz hiçbir şekilde ulaşamadık. E, sonra beni bir gardiyan aradı. yedi gün geçmişti arada. O zaman aradı. Gece on iki idi. E, eşiniz arattı beni dedi. Nasıl durumunuz, iyi mi dedi. Kendiler konuşturmuyorlar bir de. Sadece gardiyan konuşuyor.
Ama bir de sahipsiz olan kadınlar vardı Filiz'in dediği gibi.
Ama şunu unutmayayım.
Kocası olmayan kadınlar.
Annem her zaman bağırarak ne dedi bileyim mi? Ne oldu, öldünüz mü? Kalkın ayağa. Hep hep kalkın ayağa.
Ölmediniz dedim devamlı, yani ben güç vermeye çalıştım.
Aynen.
Şimdi ağlıyorlar, yapmıyorlar bir şey Turguz.
Hele kalkın şunu yapalım, bunu yapalım.
Ağlıyorlar, yapmıyorlar bir şeyler. Çocuklarımız şimdi biz ne yapacak, bu çadırda nasıl oturacak, bu çadırda nasıl yaşayacak, ne yiyecek çocuklarımız?
Annem hep bağırdı onlara.
Ölmediniz dedim. Şükürler olsun sağsınız. Çok şükür bak çoluğunuz çocuğunuz sağ, sen sağsın. Buna şükür edin hele şimdilik. Yemek mi? Yemekte ne varsa evimizde ben kazana koydum, pişirirdim. Kızları, kadınları toplardım. Sen altını yak, sen şu bulaşığı koy, sen şu şunu doğra, eti doğra, bulgurunu koy, simidini koy. Kadınları da başıma toplardım. Hep beraber yardımcı olurlardı bana, pişirir, onlara güç vermeye çalışırdım. Ondan sonra Allah büyük, Allah ne gösterici hele. Diye diye birbirlerimize böyle güç verdik. Kadınlarımıza güç verdik.
Yani bir şey geldiği zaman da hemen direkt çadır diyorlar. E ama kurulacak yer yok. Çimenlerin içine kuramayız, pislik. Bunlar daha beter hasta olurlar. Yani her açıdan zor. Yani yemeğinden, ekmeğinden, suyu, şu her şeysinde yani. Kadın işi zor.
O gün zaten deprem olduğunda o benim kaldığım sığınma evi komple yıkılmıştı yani. Ben zemin katta olduğum için, birinci katta olduğum için dışarıya duvar düştü ve iki çocuğumu alıp öyle atladım. Birinci kattan aşağı atladım. Öyle kurtuldum. Sığınma evinde kaldığım nöbetçi dahi hiç kimse kurtulamadı. Yani korkudan nereye gideceğimi bilmedim. Yağmurun altında sabaha kadar iki çocuğumla dolandım durdum. Sabah sekiz olduktan sonra Serin yola kadar yürüyerek gittim. Antakya'dan Serin yola kadar. O kadar uzak bir mesafe. Sığınma evinde aşırı derecede çocuklarımın ve benim psikolojim aşırı bozuktu. Yani kendimi öldürmeye bile düşündüm orada. Tek kurtuluş buydu diye. Ya orası da hani eşimden kaçtım gittim ama orası daha beterdi. Hiçbir şekilde kalamadım, rahat edemedim. Yani deprem olduktan sonra geri tekrar eşime dönmek zorunda kaldım. Çünkü çalışamam da, çocuklarım küçük.
Hani ne yap, burada nasıl yaşanıyor? Ben onu hiç unutmam yani. O zaman fark ettim benim hayatımdan o. Bir yere çıkıyor mu yok, bir arkadaşın var mı yok, bir yere gidiyor musun yok. Nasıl yaşayayım dedi ya bu hayat. Yani öyle diyene kadar bana normal gelen hayat.
Normal hayatımız işte.
O zaman dedim ki demek ki yani bizde de bir sorun var. Biz de insanlardan ayrıştırıyoruz kendimize de bu zarar veriyoruz. Hani aptalım buraya gitmeyeyim beni kınarlar, aptalım. Niye ya, hayata o ayak uydur. Herkes gibi olmaya çalış. Biraz bizden de kaynaklanıyor. Hani herkes bizi hor görüyor ama belli bir düzene gidik. Ya hele bir kıralım o zincirleri, hele bir değiştirelim kendimizi. Belki bizde de hata var.
Hele eskiler geçti, yeniler iyi olsun o da yok. Böyle bir yani bizim dışarıya sosyal hayatımız, hayatımız yok. Yani hele o zaman benim zamanımdı. Şimdiki zaman da aynı yani. Aynı devam ediyor bizdeki eski zamanlar.
Herkesin babası yanında. Herkesin eşi yanında. Herkes bir yere sığındı. Herkes bir yere girdi. Ya ama biz ortada kalmışız böyle bekliyoruz. Ne beklediğimizi de bilmiyoruz. Çok zor bir durum.
O parçalanmış duvarların içinden nasıl çıktık hiç bilmiyorum. Bir baktık aşağıdayız, eşim arabayı çalıştırmış ama aşağı indiğimde bir kıyamet kopuyor sanki böyle. Dedim bugün kıyamet günü dedim ama bugün pazar dedim. Pazartesi sabaha bağlayan bir gün. Kıyamet cuma günü kopacak. Ramazan ayında diye onu da düşündüm. Her taraf yanıyor böyle, dağlar yanıyor. Saat dokuz oldu, sabah olmadı.
Biz kuzenlerimize on bir gün sonra ulaştık. Tabii en alt katta oldukları için bu apartman boşluğunda vefat etmişlerdi. on defa ameliyat oldum. Yani çok operasyonlar geçirdim on defadan hariç. Ben bu kadar büyük bir acı yaşamadım bugüne kadar.
İnsan hayalleri, hani diyor ya hayaller ve hayatlar. Mesela ben yirmi üç yaşında bir evladımı kaybettim. Lösemi hastasıydı. Ben gerçekten de hani bu depremde o acımı sanki unutmuş gibiydim. Unuttum. Ben her gün mesela mezara gitmek istiyordum. Ama şimdi mezara gittiğim zaman utanıyorum. Karşımda mesela çocuğumun mezarının üstü bomboş bir dağdı. Ama şu an orası dolu. Ben ne zaman mesela oraya gitsem, yani oğlumla konuşuyorum, oğluma diyorum ki işte Şahin diyorum. Oğlum bak buraya geldim. Bak özür dilerim Şahin diyorum kendine. Oğlum her gün gelemiyorum. Ağlamak istiyorum, utanıyorum. O insanları görünce yani orada ölüp de hani gömülenleri dört kişi, beş kişi yani toplu mezar halinde mesela. O da komple mezar dolu şu anda. Onları görünce ben gerçekten de yani kendi acımdan utanıyorum. Bana küçük gibi geliyor acı.
Rabbim kimsenin başına vermesin böyle bir felaket. Yıllarca hayal kurdum, yirmi dört yıl. Hayaller suya düştü.
Bir tek çocukların işte babalarını beklemesi. Babalara az kaldı geleceğim dedikleri zaman mesela günlük çocuklar diyorlar e, ne zaman? Benim en küçük kızım altı yaşında her gece dua ediyor babasına.
Annem babamı çok özledim. Ben babamı annemi iki gün görmesem deli olurdum. Ama şimdi bayağı oldu. Göremiyorum. Özür dilerim.